Yapmak için neler yapmadım ki.
Bundan sonra her sabah resitaller.
Ve sensiz yapamıyorum.
Sabah güneşi bak. Şimdi güneş de gider. Şansıma. Al gitti bak. Al güneş de gitti. He, kara bulut girdi araya. Al. Şans işte al bu kadar.
Gece yarı
Ne yapıyorsun anlat.
Yazın denize gidersin. Gözleri kapatırsın öğlen. Ama yine de güneş gelir ya hani gözlerine turuncu.
Evet, ilk sürprize geldik.
Oğlum ne helikopteri lan? Ya. İstese var ya aklımızı alır abi bizi. Tur attık ya, gittik geldik, kaç para yazar? Ben de alıştım. Gondol gondol. Harbi gondol etkisi yarattı oğlum. Ya gidiyor.
Bende de bir kamikaze abi. Kamikaze var ya döner. Kamikazelendim.
Özgür bana net bir cevap ver. Adana mı güzel İstanbul mu? Benim için Adana. Helikopterde İstanbul turu atarken ne işin var?
01 filmini abi. İzlediniz mi?
Özgür sen bunu bozan elleme. Latif Doğan'ın şakası gibi gözümüze bir şey bağlamasınlar. Sosyete mangalı getirmişim.
Elim dolu. Bravo Ece.
Abi bir şeyler söylemek ister misin binmeden önce?
Yani şimdi bana bir şey olsa diyeceğim ki sevdiklerimi Özgür'e emanet edeceğim de Özgür de benimle geliyor. Ya da Allah'a emanet edeyim, ne yapayım? Gel en azından o panik anında helalleşelim. <laughs> Hadi görüşürüz. Sen de helalleşmiyorum, sen bizi düşürdün bu ortamda.
Yapıyor. Sen de mi yaptın? Hadi anneciğim yap sen de hadi.
Bir önceki videoda dışarıda olduğum için evhamlanan arkadaşlar var. Arkadaşlar o video geçen hafta çekildi. 3 gündür evdeyim. Durumu ciddiye almamız lazım. Dışarıya çıkmayın. Yani kendi sağlığınız için, dışarıdaki insanların sağlığı için. 3 gündür evdeyiz. İşte et sote yapıyorum kendime. Size de tarifini vereceğim birazdan. Buyurun.
Herkesi, çalışandan hastasına, işte dernek görevlisinden temizlik görevlisine kadar her şey, herkes bir amaç için çok kenetlenmiş, kilitlenmiş, onu böyle hayatın amacı haline getirmiş. Niye umut olmasın ki?
Lan kelleye bak lan. Param olsa ben de yesem. Bir tane kuzu kellesi, 10 tane ayak. Kaç tane ayak var?
7.
7 ayak. İyi güzel. Ne kadar yeter bu bana?
Valla bunu 4 gün 5 gün yiyebilirsin.
Günaydın. Artık spora başlamanın vakti geldi. Evde geçirdiğim 6. gün. Bir tane barfix çubuğu söyledim. 2 tane 10'ar kilo dumbbell. 3 tane direnç lastiği. Bir tane esneme bandı. Mat söyledim. Atlama ipim var. Süper antrenmanlar.